Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları.
Merhaba, ben Bolu Yunus Emre İmam Hatip Ortaokulu yedinci sınıf öğrencisi ve takım kaptanı Emine Zeynep Mirci. Projemiz eğitim teknolojileri kategorisinde yer almaktadır. Takımımızın adı Merak Gidericiler, projemizin adı Merakod'dur. Bu projede hedef kitlemiz tüm ortaokul öğrencileridir. Bu hedef kitleyi seçme sebebimiz ortaokulda edindiğimiz bilgilerin ilerleyen dönemlerde bize temel oluşturacak olmasıdır. Projemizin amacı kazanmış olduğumuz bilgi ve becerileri güncel teknolojiyle kullanarak daha ileri seviyelere taşımaktır.
Merhaba, ben Bolu Yunus Emre İmam Hatip Ortaokulu altıncı sınıf öğrencisi Şeyma Mirici. Proje araştırma ve geliştirme sorumlusuyum. Okulda ders esnasında konuyla ilgili sorular bazen o an için aklımıza gelmeyebiliyor veya konuyla ilgili merakımızı gideremeyebiliyoruz. Ders dışında ise doğru bilgiye ulaşma konusunda sıkıntı çekebiliyoruz. Bu projemizde merak ettiklerimizi gidermek ve konuyla ilgili daha farklı kazanımlara ulaşmak istiyoruz.
Biz hazırladığımız Merakod ile
Eğitim teknolojileri alanında
Teknofest iki bin yirmi üç İstanbul'da yer alarak
milli teknoloji hamlesine katkı sağlamayı hedefliyoruz.
Bizler inanıyoruz ki her özgür fikir yeni ufukların kapısını açacaktır.